Evet arkadaşlar, dış politikamızda Balkan Antantı. Ne demek Antant hocam?
Anlaşma, e, görüşme.
Niye Antant diyoruz o zaman? Balkan Anlaşması diyelim.
Balkanlarda o kelimeyi kullanıyorlarmış. E, mesela Doğu'da da pakt kelimesini kullanıyorlar.
Hmm.
Yani evet, dolayısıyla daha doğuya ve batıya özgü kelimeler olmaları öne çıkarıyor onları.
Varşova Paktı mesela.
Ee, şimdi Balkan Antantı adından anlaşıldığı gibi Balkan ne tarafımızda bizim? Batı tarafımızda.
Hı hı.
Dolayısıyla Batı ile ilişkili e, olmalı. İmzaladığımız devletler arasında Batı tarafındaki devletleri aramalıyız.
Hı hı.
Öyleyse kimlere bakacağız? Balkanlarda o dönem hangi devletler var? Bir kere Yugoslavya var, Romanya var, işte Bulgaristan var.
Hı hı.
Ee, Yugoslavya da günümüzde parçalanıp bir sürü farklı e, ülkeye ayrılan bir devlet. Yani o dönemde sınırları çok geniş bir devlet. Dolayısıyla da onlara bakacağız. Ama niye yapıyoruz önce? Şimdi Balkan devletleriyle yapacağız böyle bir anlaşmayı ama neye karşı yapıyoruz? Yaklaşan bir savaş var.
Derdimiz ne? Hmm.
Yani Almanya bir kere Nazizm düşüncesiyle e, saldırgan ve bir anlamda fetih politikası, işgal politikası uygulayan bir devlet haline gelmiş. Sınırlarını genişletmeye çalışıyor. E, Kendine hayat sahası denilen bir saha oluşturmaya çalışıyor. Bu durumda da e, daha sonraları zaten bin dokuz yüz otuz dokuzda işte Polonya'yı işgali e, ve başka başka yerleri işgaliyle Balkanlardaki devletlerin sıranın kendisine geleceğinden korkmalarıyla bir sınır birleştirme, yani bir anlamda birbirlerini koruma. Ben sana abilik yapacağım, sen de bana abilik yap anlaşması bu. Peki kimler katılmış? Ee, Türkiye zaten e, yapıyor Balkan Antantı'nı müfredatımıza işlememizin sebebi. Yunanistan, e, o dönemlerde yavaş yavaş ısındığımız e, olan Yunanistan, Yugoslavya, Romanya katılıyor. E, fakat Bulgaristan katılmıyor. Romanya'nın başkenti Bükreş'te yapıyoruz anlaşmayı. E, Romanya katılmış olsa bile ona çok yakın olan Bulgaristan niye katılmıyor? Çünkü onun Balkanlarda genişleme gibi e, emelleri var. Yani ben sizin ülkenize sahip olmaya çalışırken niye sizin yaptığınız bir sınır anlaşmasına katılayım diyor. Girmiyor. Sonradan amaçlarına ulaşabilecek mi? Hayır. E, Yugoslavya parçalanacak, başka başka devletler kurulacak. Bulgaristan e, İkinci Dünya Savaşı'nda başta tarafsız kalacak. Yani pek bir işe katıl, e, pek bir işe yaramıyor katılıp katılmaması. Zaten sonradan Balkan Antantı da dağılır. Ha, bu arada Arnavutluk e, Balkan devleti nihayetinde ama katılmıyor çünkü e, çok yakınında İtalya var. İtalya'nın da saldırgan tutumları var. Ben buna katılırsam İtalya gelip benim sınırlarımı işgal edebilir. E, ben en iyisi tarafsız kalayım diyor. İki taraftan da e, çekindiği için tarafsız kalıyor. Yani Balkan Antantı'nda Balkanlarda olmasına rağmen E, iki devletin e, adının geçmediğini görüyoruz, katılmadığını görüyoruz. Arnavutluk ve Bulgaristan aklımızdan çıkarmamamız lazım.
Peki bir şey soracağım. İki Dünya, İkinci Dünya Savaşı'nın çıkması üzerine ittifak dağılmıştır yazıyor burada.
Evet.
Ancak zaten ittifakın kuruluş sebebi savaşta birbirlerine destek olmak değil mi?
Evet.
E neden dağılıyor o zaman?
Çünkü hemen işgal edilen bazı yerler var.
Evet.
Ee, bir de baskı altında tutuluyorlar. Bazı devletler de kendi yanına çekebilmek için e, bazı maddi yardımlarda bulunuyorlar.
Atıyorum Yunanistan işgal ediliyor ama biz çekiniyoruz oraya gitmeye yardıma ve dolayısıyla ittifak dağılıyor.
Evet, böyle.
Bu biraz şey Nasrettin Hoca'nın fil hikayesine döndü.
<laughs> Evet.